Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere büyücü oyunun yeni gelen şu para dolu kasa eşyasını almayı göstereceğim. Böyle kazan gibi bir şey. Her neyse. Hadi başlayalım. Arkadaşlar hemen şey hız iksiri ve zıplama iksiri yaptım. Onlardan vesaire içelim mi? Bunlar işimizi daha çok kolaylaştıracak. Size de yapmanızı öneririm. Bir de tıkladığımızda gitme iksiri yaptım. Tıkladığımız yere kolayca gidebilme. Şöyle göstereyim. Her neyse arkadaşlar, bakın şu tarz adamlar bulacağız. Gittik bulduk. Değişik değişik konuşuyor. Her neyse arkadaşlar, gökkuşağı olan yerlerde oluyor bu adamlar. Her neyse gidelim. Evet, geldik gördüğünüz gibi. Buna da dokunduk. Ondan sonra bakıyorum başka nerede var diye. Şöyle iyi bir araştıralım. Şurada çıktı. Hemen gidelim. Ondan sonra böyle bir şey olduk. Ondan sonra şuradaki yere gideceğiz ama ondan önce kendi yerimize gidip bomba almamız gerekiyor. Robux'u almayacağız. Bombayı. İlk videomda, ilk büyücü oyunu videomda bunun alınışını gösterdim. Bilmiyorsanız oradan öğrenebilirsiniz. Her neyse. Şimdi gidelim. Arkadaşlar onun olduğu yere. Geldim şu anda buraya. Ve burada bu var. Ve şurada bomba koyma yeri var. Oraya koyduk gördüğünüz gibi. Ondan sonra hemen gidiyoruz. Orası patladı. Ve gördüğünüz gibi eşyamızı aldık. Ve bu videoda buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.